Bütçesinin içinde bitireceksin. İki, ve istenilen kalitede bitireceksin. Bunu yaparsan çok başarılı bir proje yöneticisi olmuş olursun. Ama bu yetmiyor artık. Bir dördüncüsü de var. Bütün bunları yapacaksın ama ilerideki projelere de kapı açacaksın. Hani Windows of Opportunity diyorlar ya, fırsatlar kapısı açacaksın, penceresi açacaksın. Biz 3 yıl 8 ay 20 gün attığımız Atatürk Havalimanı'nda zamanından önce de bitirdik. 22 ayda bitirdik. Artı istenilen kalitede bitirdik. Artı istenilen bütçenin içinde bitirdik. Ama 3 yıl 8 ay 20 gün sonra terk etseydik bizden şimdi işte 20 yıl önce hakikaten bu adam başarılı bir proje yönetmişti derlerdi. Ama biz ne yaptık? Dedik ki biz bu projeyi geleceğe taşımamız lazım. Yani bugünkü konumuz biraz gelecekle ilgili. Şeyi de hiç sevmem, böyle bizi şeye çağırırlar, panellere çağırırlar. Büyük başlık vermişlerdir. Herkes başka bir şey anlatır. Ben böyle başlığa biraz şey yaparım. Yani herkes başka bir şey anlatır. Şimdi gelecekle ilgili şey şu. Biz şunu yaptık. Dedik ki bir kere bu sektörü bir öğrenelim. Nasıl öğrenelim? Şimdi önce sektörü analiz edince 3 tane grup var. Bir uçak üreticileri, Airbus, Boeing gibi. Bir tane havalimanı işletmecileri var. Bir de hava yolları var. Türk Hava Yolları, Air France, British Airways gibi. Hava yollarıyla uçak üreticileri özel şirketler olmanın verdiği avantajla çok büyümüşler. Ama havalimanı işletmecileri genellikle devlet ve sivil havacılık otoriteleri veya belediyeler tarafından işletildiği için çok geride kalmışlar. Mesela biz bugünlerde Amerika'ya girmeye uğraşıyoruz. Girdik, Houston'u aldık. Oradaki duty free'yi. Amerika mesela bu üçlüde Boeing'le dünyada en iyi yerlerde, Delta'yla işte diğer hava yollarıyla çok iyi yerlerde, havalimanlarını belediyeler işlettiği için rezalet. Amerikan havalimanları rezalet. Üçüncü dünya ülkesi gibi. Biz Nursel Hanım'la Roadshow'a gittiğimizde hep derdik ki ya biz işte emerging marketlerde büyüyeceğiz. Bize Amerikan LaGuardia, New York LaGuardia ihalesine girdiğimizde dediler ki ya hani emerging marketlerde büyüyecektiniz. Ben dedim ki işte Amerikan havalimanları emerging market. Büyük, büyük bir büyüme potansiyeli var. Bana biraz alındılar. Benden bir hafta sonra Joe Biden aynısını söyledi. Dedi ki gözünüzü bağlayın. LaGuardia Havalimanı'na koyayım sizi. Açtığımda 3.